Merhaba, bugün arkadaşlar dünyanın en tatlı oyununu oynuyoruz. Tabii Toy Bonnie dışında o çok tipsiz. Neyse. Şarkı yok lan. Arkadaşlar ben normal modda oynamıştım. Ama olmadı. Lan neden bu oyunun sesi çıkmıyor? Merhaba. Ee, FNAF World oyununa hoş geldin. Ee, falan buraları hızlı geçeceğim. Hmm, tam buraya don demeyeceğiz. Ya ben don diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben ne yapacağımızı biliyorum. Sonra gösteririm orayı. Kayıt kısa sürsün. Şimdi. Tövbe estağfurullah. Daha bir başlamadık lan. Arkadaşlar bütün saldırıları biliyorum. Zaten ben bunu çekmiştim. Yayın kapandı. Saldırıları biliyorum bu arada arkadaşlar. Sallamıyorum. Neyse hadi geçelim. Zaten geçtik. Şimdi almam gereken şey byte. Tamam. Yay. Map. Şimdi benim gitmem gereken yer. Yanlışa bastım da neyse. Ez, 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 ez. Arkadaşlar bakın, F N A F'ın FNAF World'un ikinci bölümünde e, size don demeden ne olacağını göstereceğim. Direkt geçmek istiyorum. Toy Freddy, Toy Freddy, Toy Freddy, Toy Freddy, Toy Freddy, Toy Freddy, Toy, Toy Freddy. Şurada glitchlenmiş objeye girelim hemen. Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar geliyoruz ve bir saniye lan. Heh.
Şöyle. Marionette. Oğlum biz bunun ismini Puppet diye biliyorduk lan. Değilmiş. Neyse hemen geçelim şu konuşmayı. Dırıdın dırıdın. Arkadaşlar hemen geçelim şu konuşmayı ve ölecek şimdi. Party favors. Oğlum ben ne bileyim, hiç bulamadım bir şey. Chica hiç hasar vermiyor ki. Hasar veren şey yok. Tamam ez. Arkadaşlar şu kuşun glitch'ini göstereceğim de şimdi değil. Hadi Freddy'ye gelsin sıra. Pizza Wheel. Wow. Look. Bite. Cupcake. Hmm, mikrofon. Hadi hadi hadi. Bite ve ez. Nereden bildim lan kazanacağımızı da. Neyse tahminler işte. Hemen arkadaşlar şuradaki Fredbear'ın bir konuşması yaptım. Arkadaşlar hemen şuradaki Fredbear'a gideceğiz de. Lan ben ona zaten gitmedim. Gitmedim ki. Tamam o zaman gidelim. Mikrofon, cupcake, beş gem. Bunun vuruşu çok iyi. Bu cupcake. Öl. Tamam. Yeah. Arkadaşlar ben Fredbear'ın yanına gidip geliyorum. Arkadaşlar gelin bakın burada balon boy var, hemen öldürelim. Gittin oğlum sen, gel lan buraya. Boom. Arkadaşlar güçsüz güçsüz öldürmek de ne bileyim. Neyse hemen ölsün şu mal. Arkadaşlar New Challenger ayı. Tamam öf. Canımız. Chica. Lütfen Chica. Hadi. Tamam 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 çok iyiyiz.
Takım değiştirdim çünkü ölmemeliydi. beş gem. Mikrofon. Hook. Lan şunu. Tamam. Bu takımı... Hadi lan öl balon boy. Party favorite. Hook. beş gem. Cupcake. Mikrofon. beş gem. Hook. Cupcake. Arkadaşlar hemen ee, Speed Song. Munchies atalım şimdi. Munchies atmıyoruz. Enayi gibi. Arkadaşlar ben hala Fredbear'a gidemedim. Munchies atalım. Hemen. E, Prize Bell atalım şimdi de. Hook. Cupcake. Mikrofon. Hadi ama ya. Üf, mikrofon. Öldü. Ez, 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 ez. Partime biri katıldı arkadaşlar. Hemen parti diyelim, değiştirelim. Fox yerine değiştireceğim. Dan, daradan, dan, dan. Withered çık arkadaşlar, şarjımız beş kalmış. Neyse ben Fredbear'a gidip bu videoyu bitireyim. Ya hiç hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Abi nerede bu iki? Sağa gidecektik. Arkadaşlar bir sen... Ya ben mal mıyım ya? Arkadaşlar ben hemen gelmeyeceğim. Durun hemen gidelim. Şuraya git. Ya Fredbear şuradaydı ya. Hiç uğraşmayacağım hadi. Hadi ver de tek ya atayım şu mala. Öl artık. Arkadaşlar şarjım bitebilir, hemen kapatmam lazım videoyu. Şarjı beş ama.
Lan Fredbear neredesin? Arkadaşlar, bunu bir sonraki videoda yeneceğim. Bu video bu kadar, daha fazla video like atmayı unutmayın. Bay bay.